Ankara Büyükşehir Belediyesi Kent Estetiği Dairesi Başkanlığı İhale ve İdari Hizmetler Şube Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu 2024'e 141-0302 ihale kayıt numaralı ısıtma, soğutma ve havalandırma sistemleri periyodik bakım hizmet alımı işi ihalesini gerçekleştireceğiz. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesi gereğince açık ihale olarak elektronik ortamda yapılacaktır. İhalemiz için teklif verme saatine kadar toplam 9 firma dokümanı indirmiş olup teklif veren firma sayısı 5'tir. İhalemizin yaklaşık maliyetini açıklıyorum. 81.417.401 Türk Lirası 67 kuruş. 81.417.401 Türk Lirası 67 kuruş. İhalemize katılım sağlayan firmaların sıra numaralarına göre tekliflerini açıklıyoruz. Bir sıra numaralı teklif sahibi Yükselen Proje Mühendislik İnşaat Emlak ve Ticaret Limited Şirketi ile Ankates Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi İş Ortaklığı. Teklifi 48.867.000 Türk Lirası. 48.867.000 Türk Lirası. 1.500.000 Türk Lirası tutarında teminat sunulmuş. Geçerlilik tarihi 30.09.2025. Ankates Mühendislik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'ne ait yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, bilanço bilgileri, iş deneyimini gösteren EKAB'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi bilgisi sunulmuş. Yükselen Proje Mühendislik İnşaat Emlak Ticaret Limited Şirketi'ne ait yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, teminatın referans numarası bilgileri, bilanço bilgileri, iş hacmi bilgileri, EKAB'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi bilgisi sunulmuş.
İş ortaklığı beyannamesinde yükselen proje İnşaat Emlak Ticaret Limited Şirketi %99, Ankates Mühendislik Sanayi Ticaret Limited Şirketi %1 oranlarında ortaklıklarını gösterir. Beyannameleri sunulmuş. 2 sıra numaralı teklif sahibi Meysa Teknik Taahhüt Mühendislik Proje İnşaat Eğitim ve Öğretim Hizmetleri Limited Şirketi. Teklifi 58.894.788 Türk Lirası. 58.894.788 Türk Lirası. 2 milyon Türk Lirası tutarında teminat yatırılmış, geçerlilik tarihi 26.05.2025. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, teminatın referans numarası bilgisi, bilanço bilgileri, iş hacmi bilgileri ve EKAB'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi bilgisi sunulmuş. 3 sıra numaralı teklif sahibi M. Mekatronik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklifi 48.882.000 Türk Lirası. 48.882.000 Türk Lirası. 2 milyon Türk Lirası tutarında teminat yatırılmış, geçerlilik tarihi 30.05.2025.
Uygun.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, vekaletname bilgileri, teminatın referans numarası bilgisi, bilanço bilgileri, iş hacmi bilgileri, iş deneyimini gösteren bilgiler sunulmuş. 4 sıra numaralı teklif sahibi Sistem Klima, Soğutma, Isıtma, İnşaat, Elektrik, Reklam, Tarım Hayvancılık, İmalat, İhracat, Sanayi Ticaret Limited Şirketi.
Teklifi 34.381.360 Türk Lirası. 34.381.360 Türk Lirası. 1.800.000 TL tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi 30.05.2025.
Evet.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklara ait, ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, teminatın referans numarası bilgisi, bilanço bilgileri, iş hacmi bilgileri, EKAB'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi bilgisi sunulmuş. 5 sıra numaralı teklif sahibi Optima Mühendislik Taahhüt Limited Şirketi. Teklifi 42 milyon 21 bin Türk Lirası 180 42 milyon 21 bin 180 Türk Lirası 33 kuruş. 42 milyon 21 bin 180 Türk Lirası 33 kuruş. 1 milyon 800 TL tutarında teminat yatırılmış. Geçerlilik tarihi 26.05.2025.
Evet.
Yeterlilik bilgileri tablosunda ortaklar, üyeler, kuruculara ait bilgiler, teminatın referans numarası bilgisi, bilanço bilgileri, iş hacmi bilgileri ve EKAB'a kayıtlı olan iş deneyim belgesi bilgisi sunulmuş. Kesinleşen ihale kararımız komisyonumuzca evraklar üzerinde yapılan incelemeden sonra EKAB üzerinden tarafınıza bildirilecektir. İhalemize katılım sağlayan firmalara teşekkür eder, iyi günler dileriz.